Bir seferde ben aldım ondan sonra. Onu da daha bir, iki tane aldım. Birini yedim.
Tazeler, canlılar. Canlı balık, canlı balık. Derya kuzuları. Tazeler, canlılar. Barbunya gel, gümüşe gel, sardalyaya gel. Omega üçe gel. Omega üç kilo üç satıyorum abi. Ee, normalde biz on beş Eylül'de açtığımız Vira Bismillah dediğimiz av, yasa, av sezonunu on beş Nisan itibariyle bitirmiş oluyoruz. Ee, balıkçılarımıza e, hayırlı olsun, iyi tatiller diliyoruz. Fakat e, bu konuda devam eden balıkçılarımız olacak. E, on iki mil dışında uluslararası avcılığımız var. O serbest, şu an çalışan büyük teknelerimiz var. E, şu an tırt, e, gırgır ve trol avcılığı yasaklandı. Bunun dışında el gırgırıyla çalışan, değişik usullerle çalışan e, gırgırlarımız da var. Onlardan da e, balık, e, taze balık e, elde ediyoruz. E, şu an e, kırk çeşit olan ve elli çeşit olan genelde balık çeşidimiz on beş çeşite düştü. Ama bu çıkan çeşitler de taze ve günlük gelen çeşitler. E, yine de balık e, satışımız devam ediyor. Halkımızdan da bu konuda rağbeti gayet iyi. Şimdi Ramazan ayı dolayısıyla biliyorsunuz e, her yıl olduğu gibi et fiyatlarında bir yükselme var. E, Bunun bize bir artısı oldu. Halkımız balığa döndü. E, Normal şartlarda biz bu aylarda balık satışımız düşerdi. Şu an balık satışımız gayet iyi. Halkımız son dakikasına kadar balığı talep ediyor. Öğleden sonra aşırı bir yoğunluk yaşıyoruz. Yetiştiremiyoruz deyim yerindeyse. Balık satışları gayet güzel. Halkımız omega üçün e, balığın balık bağışıklık sistemini kazandırdığını artık bilincine varmışlar. Balık fiyatlarımız da gayet iyi. kırk elli liraya sardalya satıyoruz. Omega üç deposu. Yılın on iki ayı çıkan bir balık. Şu an yasak olsa da sardalyanın yasağı yok. Sardalya on iki ay çıkan bir balık. kırk elli T L'ye veriyoruz. Kefal balığımız var. kırk elli T L'ye gidiyor. E, çupra levreğimiz var. yüz T L civarında seyrediyor. Gümüş balığı altmış yetmiş T L. Yani halkın her bütçesine uygun fiyatta balıklarımız var. Ete ve diğer gıda ürünlerine göre de gayet uygun. Halkımız yani üç yüz T L vereceğine üç yüz T L'ye beş altı kilo balık alıp yani bir hafta o balığı tüketiyor. Gayet de hesaplı ve vitaminli balıklarımız var.